Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Hangi anne aptal challenge yapıyoruz. Yani 3 haneli kapıya sahip insan ya aman işte insanların çözebileceği yani en az yani %50'sinin çözebileceği sorularmış göre. Onları çözeceğiz bakalım. Biz %50'sinden biri miyiz? Bakın başlıyoruz. Hazır mısınız?
Parayı da almış ve bilinmeyen bir çölün ortasına iniş yapmıştır. Peki tek bir paraşütü kullanan bu suçlu neden ikinci bir paraşüt istemiştir?
Bir dakika arkadaşlar, soruyu anlamadığım için baştan alıyorum.
Afrika'ya uçmakta olan dev bir yolcu uçağında psikolojik sorunları olan bir adam uçağı kaçırmaya çalışmıştır.
Evet.
Uçağı kurtarmak için harekete geçen polislerden bir miktar para ve iki tane paraşüt isteyen bu suçlu tek paraşütü kullanarak parayı da almış ve bilinmeyen bir çölün ortasına iniş yapmıştır. Peki tek bir paraşütü kullanan bu suçlu neden ikinci bir paraşüt istemiştir?
Bence yani düşebileceğini anlamıştır. Başka bir tane daha şansım olsun diye belki. Olabilir veya yanında iki tane birisi, bir tane daha birisi olabilir. Yani şıklarım bunlar arkadaşlar. Bakalım dediklerimden çıkacak mı?
Suçlunun ikinci paraşütü istemesinin nedeni polislere yanında rehine taşıdığına inandırmaktır. İkinci paraşütte bir rehine olduğunu düşünen polisler böylece suçluya zarar vermeyeceklerdir.
Aa, doğru. Bilemedik.
Doğum günü için parti verecek olan Mehmet alışveriş yapmak için dışarıya çıkmıştır.
Evet.
Akşam için kuru yemiş almaya karar veren Mehmet ilk olarak birinci markete gitmiştir. İlk markette arkadaşı olan Ömer çalışmaktaymış. Arkadaşı Ömer'den leblebi alan Mehmet daha sonra ikinci markete gitmiştir. İkinci markette ise amcası olan Nedim'den sadece fıstık almıştır. Her iki markette de onların ikram ettikleri çayı içen Mehmet eve gittiğinde zehirlendiğini ve öleceğini anlamıştır. Katilin kim olduğunu anlayan Mehmet, katilin ismini kağıda yazmak istese de yanında kağıt ve kalem bulamamış. Ölmeden önce son anlarda masadaki hesap makinesinin üzerine bu rakamları yazmıştır. Ve daha sonra saniyeler içerisinde ölmüştür. Peki verdiğimiz bu bilgilere göre Mehmet'in katilinin kim olduğunu bulabilir misin? Sence Mehmet'i kim öldürmüş olabilir? Yakın arkadaşı Ömer mi yoksa amcası Nedim mi?
Bence Nedim. Yani amcası diyorum.
Mehmet'i öldüren kişi leblebi satın aldığı markette çalışan arkadaşı Ömer'dir. Çünkü soruda size Mehmet'in ölmeden önce hesap
Ay evet. Arkadaşlar leblebi tersi. Ay biliyor musunuz ben bunu da hesap makinesinde çok yazarım. Evet yazıyorum abi, yalan söyleme. Ben bunu nasıl anlayamadım? Allah.
makinesine bu rakamları yazdığını söylemiştik. Eğer ki bu hesap makinesini ters çevirirseniz bu rakamların leblebi yazısına dönüştüğünü görebilirsiniz.
Bakın leblebi. Ama size bir mantık sorusu soracağım. Orada leblebinin yazdığı ne alaka? Yani sayı olarak onlar ne? Mesela ben oraya 4 de ekleyebilirdim. 7 de ekleyebilirdim. Bence bu saçma. Siz de benim gibi mi düşünüyor musunuz?
İstanbul'da lüks bir restoran yeni bir kampanya yapmaya karar vermiş. Bu kampanyaya göre evli çiftler evlilik yıl dönümlerinde bu restoranda yarı fiyatına yemek yiyeceklermiş. Ancak bu restoranın sahibi gelen çiftlerden evlilik cüzdanlarını da yanlarında getirmelerini istiyormuş. Bir salı günü bir çift restorana gelerek evli olduklarını iddia etmişler ve yarı fiyatına yemek yemek istemişler. Fakat çiftin yanında evlilik belgeleri bulunmuyormuş. Buna karşılık restoran sahibi çiftten düğün günlerini anlatmalarını istemiş. Bir pazar günü çok güzel bir düğünle evlendik ve bugün bizim 28. yıl dönümümüz demiştir. Buna karşılık olarak da restoran sahibi bugün sizin yıl dönümünüz olamaz, siz yalan söylüyorsunuz demiştir. Peki restoran sahibi onların yıl dönümü olmadığını nasıl anlamıştır?
Çünkü arkadaşlar ben böyle düşünüyorum. Bakın şimdi size kararımı söylüyorum. Orada bir farkındaysanız gün kastetmişti ve bugün olamaz. Çünkü pazartesi mi ne demişti? Burada bir farklı gün söylemişti. Bence öyle olabilir diye düşünüyorum. O zaman videomuza bir geçelim. Sorusu neymiş?
Yıl önce pazar günü evlenmiş olan çiftin
Allah. Ya bak. Bu oyunu da çok yüklemek istiyorum arkadaşlar.
28. yıl dönümünü tekrar pazar kutlamaları gerekmektedir. Fakat çift restorana salı günü gitmiştir.
Bakın ne dedim.
Arkadaşlarınla tarihi bir şehirde tatildesin. Şehirde bulunan yıllardır hiç patlamamış yanardağ sen oteldeyken patladı ve bütün külleri gökyüzüne savruldu.
Tamam.
Volkan patladıktan sonra arkadaşlarından bir tanesinin kaçırıldığını fark ettin ve hemen polise ulaştın.
Tamam.
Polis araştırmalar sonucunda 4 tane şüpheli belirledi. İlk şüpheli Fırat, cinayetin işlendiği sırada yemek yediğini, ikinci şüpheli Gamze o sırada alışveriş yaptığını, üçüncü şüpheli Merve uçağa binmek için havaalanında olduğunu, son şüpheli Görkem ise evinde televizyon izlediğini söylemiştir. Şüphelilerin verdiği ifadelere göre arkadaşını kimin kaçırdığını bulabilir misin?
Buldum bile şu sarı kız. Çünkü arkadaşlar farkındaysanız lavlar patlamış ve Külleri havaya çıkmış. O zaman o halde nasıl hava alanında olabilir? Yani onu düşünün. Ha bu arada siz de benimle cevaplayın yani. Yani şu sarı kız.
Arkadaşını kaçıran kişi üç olan Merve'dir. Çünkü yanardağ patlaması sonucunda gökyüzüne küller volkan patladığında ve gökyüzüne küller savrulduğunda uçuşların hepsi iptal olacaktır. Uçağa bineceğini söyleyen Merve'nin yalanı böylelikle ortaya çıkar.
Ya. Zeka bu arkadaşlar.
Kulağını tıkamış maymun emojilerinin yer aldığı bu resimde sizce farklı olan emoji nerede bulunmakta?
Arkadaşlar bakın şu üçüncü sırada hemen üçüncü göz. Yani şu göstereyim size şu. Şu an elimle gösteremediğim için anca bununla gösterebiliyorum. Yani üstüne koyduğum şey o. Ha, gördüm. Evet bakın orada.
Resimdeki farklı emoji ikinci satır üçüncü sırada yer almakta.
Ben üstten üçüncü satır dedim.
Kahkaha atan bu surat emojilerinin arasında da farklı bir emoji yer almakta. Bakalım
Şöyle hemen Allah. Bakın arkadaşlar şu kahkaha atıyor. Hemen üstünüzde. Hemen. Bakın şu.
kimler bu farklı emojiyi bulabilecek?
Ben buldum. Aslında çok da karmaşık değil mi arkadaşlar?
Farklı olan emoji en alttan ikinci satır sağdan dördüncü sırada yer almakta. Sıradaki surat emojilerinin arasına da farklı bir emoji karışmış. Ama bu
Buldum. Allah durun. Neredeydi? Durun arkadaşlar, yemin ederim bulmuştum. Heh, bakın hemen üstünüzde. Hemen. Hemen üstünüzde. Üstten sizin üstünüzdeki emoji. Anladınız mı? Okey. Başlıyoruz.
emoji nerededir? Bakalım kimler bu farklı emojiyi bulabilecek?
Bunlar da çok iyi. Evet şurası bakın.
Resim içerisindeki farklı emoji sağ üst köşede bulunmakta. Sırada sizlere tercih soruları yöneltiyoruz.
Tamam.
Bakalım bu 5 tercih sorusunda zorlanacak mısın?
Ha çok tatlı.
Hamile bir kadını mı yoksa kadının karnındaki henüz doğmamış bebeği mi kurtarırdın? Senin tercihin hangisi olur?
Kadının karnındaki bebeği. Bebeği kurtarırdım.
Sadece ailene mi yoksa tüm herkese mi yalan söylemek isterdin? İşine en çok hangisi yarar?
<gasps> Aileme bence. Aa, çok kötü bir şey.
Ki çocuklarının hepsinin erkek mi yoksa kız olmasını mı isterdin?
Kız.
Hangi seçimi yaptın?
Kardeşim. Kız olması isterim.
Aşk için mi yoksa para için mi evlenirsin?
Tövbe tövbe.
Yani
Ya
yer aldığı bu resimde de farklı bir emoji saklanmıştır.
şurada hemen üstünüzde görüyor musunuz?
Bakalım sen o resim içerisindeki gizlenmiş farklı emoji resmin ortasında yer almakta.
Arkadaşlar o soruyu cevaplamadım çünkü kötü bir şey vardı. O yüzden değiştirdim.
Şimdi ise senden el emojilerinin olduğu bu resmin içerisinde bu el emojisinin kaç tane olduğunu bulmanı istiyoruz.
Ne? Kaç tane mi? Bir.
Resim içerisinde toplamda 16 tane işaret parmaklı el emojisi bulunmakta.
Allah'ım saymak çok zor. Çok zor.
Peki bu gördüğünüz resimde toplamda kaç tane küp bulunmakta? 8 mi, 9 mu, 10 mu, 6 mı yoksa 11 mi? Cevabı düşünmen için sana verdiğimiz süre başladı.
6 diyorum.
Resim içerisinde toplamda 9 tane küp bulunmakta.
Ana! Ben sandım karesi olarak.
Peki bu resmin içerisinde gizlenmiş hayvan nerededir? Sana verdiğimiz süre başladı.
Allah durun ya, ben şunu bir... Bakın arkadaşlar şurada bir hayvan var ama ben bu hayvanın ismini adlandıramadım. Bu kalemun gibi bir şey. İnşallah odur yani. Veya bilmiyorum, şurada bir yılan da var. Yılan tarzı bir şey de var.
Resmin içerisinde kendini gizlemiş hayvanı senin için gösterdik.
Bakın arkadaşlar dediğim.
Yine senden resim içerisindeki garipliği bulmanı istiyoruz. Cevabı bulman için süren başladı. Ama dilersen videoyu da durdurabilirsin.
Resmin içerisindeki tüm harfler dörder tane yazılmış.
Yok.
Sadece X harfi 3 kere yazılmıştır.
Aa! Aynen, doğru doğru.
Bu reklamda logo yok, marka yok.
Bizde de reklam yok.
Şu renkler yeter kendine.
Bizde de reklam yok.
Sence bu renkli butonlardan hangisi resmin solundaki alarmı çalıştırabilir? Bakalım kimler verdiğimiz süre içerisinde cevabı bulabilecek.
Aa, çok zor. Turuncu.
Altıncı yani lacivert buton hedefteki alarmı çalıştırmakta.
Çok zor.
Yine resimde ilk ne gördüğünü soruyoruz. Peki sen bu resme ilk baktığında ne gördün?
Ağaç.
Eğer ki resme ilk baktığında kulübe, kuş ve ağaçtan oluşan bir köy gördüysen, sen geleneklere değer veriyor ve basit, huzurlu bir hayat tarzını tercih ediyorsun. Eğer ki resme ilk baktığında bir fil gördüysen, sen diğer insanlara saygılı, arkadaşlarına sadık, iyi bir dinleyicisin.
Aa, teşekkür ederim. Ben ilkini tercih ederim.
Peki sence bu resmin içerisinde bir kuş var mı? Hadi resmi dikkatlice incele ve gizlenmiş kuşu bulmaya çalış.
Ama çok zor soruyorlar. Kuş. Şurada. Dur dur duruyorum. Hah. Şurada bakın. Şurada. Aa, burada burada, pardon burada. Şurada bakın çiziyorum. Burada, şurada.
Resmin içerisindeki gizlenmiş kuş işte buradaydı.
Ama what? Ne alaka?
Karşınızda son sorumuz. Resimde iki anne ve iki bebek bulunmakta. Soldaki anne mutfakta telefonuyla konuşurken minik bebek ocaktaki tehlikeli aleve doğru emeklemekte. Sağdaki resimdeki anne ise aynasıyla makyaj yaparken minik bebek açık olan pencereye emekliyor.
Bu. Bu aptal.
Peki bu durumda hangi bebek daha çok tehlikede ve hangi anne aptal?
Bu. Bu yansa bile elini soğuk suya koyar ama bu uçurumun dibinde belli. O yüzden bu deli.
Sağdaki
Her zaman normal olan delidir, size söyleyeyim.
anne bebeğe sırtı dönük olsa da makyaj yapmak için ayna kullanmakta ve bu aynadan bebeğini izlemektedir.
Ama
Ancak soldaki annenin arkasını görmesi imkansız ve telefona dalmış durumda. Bu durumda hatalı anne soldaki anne olacaktır.
what? Çok saçma.
Beyin kanalı Beyin severler
Allah, yanlışa girdim. <laughs> Dur, yanlış bir şeye girdim.
Yanlış bir şeye girdim. Yanlış bir şeye girdim. Neyse. Ay köpek ama çok tatlı. Neyse arkadaşlar, bu videomuza burada sonlandırıyorum çünkü bu videomda abim de yoktu. Abimi belki sorabilirsiniz. Abim şu an Roblox oynuyor. İşte Roblox videosu çekemiyoruz. Onu söylüyorum. Ya da çekebiliriz belki. Ama ben konuyu nereden nereye yaptım. Eğer bu tarz şeylerin yani beyin yaşınızın yüksek olacağı ama işte beyin zorlama gücümüzün devamını istiyorsanız part 3 bu sanırım. Part 4'ü istiyorum diye yorumlara yazın. Bay bay.